Evet, burun estetiği e, burnun daha çok e, görünümüne yönelik yapılır ama tabii solunumunu da e, düzeltmek e, amaçlanır. En azından e, nefes problemi yoksa kişinin e, kötü hale getirilmemesi, yani solunumunun bozulmadan, fonksiyonun korunarak, hatta e, problem varsa eğer o problemi de, nefes problemini de gidererek e, şekilde bir düzeltme amaçlanır. Bu ameliyata rinoplasti ya da estetik burun ameliyatı denir e, kabaca.
Peki burun estetiği kimlere uygulanır? Burun estetiğine kimler başvurabilir?
Burun estetiğine e, çok ciddi bir e, çarpıcı bozukluk yoksa, e, bir darbeye, travmaya bağlı, e, burunda aşırı bir yatıklık, e, böyle göze batan, hakikaten e, kişinin e, sosyal hayatını ciddi derece sekteye uğratan bir aşırı bozukluk yoksa on sekiz yaşının gelmesi beklenmelidir. Çünkü bu dönemden sonra kemiklerin kabaca büyümeleri, ciddi şekil değişiklikleri pek fazla olmaz. O nedenle kemik yapısının oturduğu kabul edilir yüzün. on sekiz yaşını doldurmuş, burnunun görünümünün e, sosyal e, girişkenliğini, e, kişinin işteki başarısını e, ya da okuldaki öğrenci ise başarısını azaltacak denli e, problem olduğunu düşünenler bence e, bu ameliyatı e, düşünebilirler.
Peki burun estetiği uygulaması yöntemi nasıl gerçekleştiriliyor?
E, burun e, estetiği ameliyatında e, genel anestezi uygulanması gerekiyor. Bunun için de bir hastanede e, müdahalenin yapılması e, şarttır. E, aşağı yukarı iki saat, iki buçuk saat civarında bir zaman içerisinde e, genel anestezi altında gerçekleşir. Burnun e, dışını e, büyük oranda kesmeden iç alt kısımlarına yapılan minik e, görünür bölgede kesilerle ama daha çok burun kanatlarının astarından diyeyim açılarak e, yapılan e, derinin aslında e, kaldırılması ve alttaki iskelet yapının düzeltilmesi sonrası derinin tekrar onun üzerine oturtulması ve e, burnun bir e, alçı ya da benzeri bir materyalle e, şeklinin korunmasına çalışılır. Hastanede bir gece e, tutulmasında fayda vardır kişinin. E, tabii bunun bir ön şeyi var. Aslında e, ön hazırlığından ya da hastayla görüşme aşamasından da bahsetmek lazım. Yani e, bu işlem çünkü sonuçta e, en önemli hekimin görevi hastayı eğitmek, bilgilendirmektir. Yani bu ameliyat nasıldır? Ne kadar bir değişiklik yaratabilir? Neyi yapamaz? O da önemli. Yani hasta ne bekliyor?
Doktor ona ne verebilir? Bunlar örtüşüyor mu? İşte bunun görüşmesi yapılmalıdır. Bu da günümüzde dijital e, kameralar herkesin elinin altında. Biz de tabii bunu yoğun olarak kullanıyoruz. E, çektiğimiz e, özel açılardan resimleri e, ekrana alarak e, önden, yandan, değişik pozisyonlardan, yani deformitenin en fazla göze battığı pozisyondan e, ve problemi e, cerrahi olarak giderebileceğimiz kadarıyla ekranda yapılan değişiklikleri e, hastamızla tartışarak, yani o ne bekliyor? E, bazen diyor ki hayır doktor bey şöyle mi e, yapsak acaba diye bize bazen e, bir takım e, değişiklikler önerebiliyor. Şimdi kişinin önerdiği değişiklikler de belki de beş on senedir her gün kendisi aynaya baktığı için bizim belki de bir iki dakikada görebileceğimiz problemleri aklına, beynine yazmış oluyor. İşte onları bize yansıttığında bizim de işimiz kolaylaşıyor. Hatta böyle yanında bu işlere meraklı arkadaşlarıyla gelenler bizim için daha da faydalı oluyor. Çünkü e, bazen kişinin yansıtamadığı, unuttuğu, heyecandan o anda dile getiremediği şeyleri bize e, söyleyerek ekranda e, işte mesela kemer biraz alınsın, ne kadar alınsın, e, bu iyi mi, biraz fazla mı aldık, e, geri koyalım gibi e, bir takım bilgisayardaki resim programlarıyla işte ucunu kaldırmak, ileri almak, geri almak, e, sonunda yüzde bir harmonik so- e, bir görünüm sağladığımızda işte tamam bu dediğimizde e, hastamız da tamam bu uygundur diye e, son e, hali konusunda bir fikir edindiğinde e, biz tabii bu resimden son derece faydalanıyoruz. İki resmi üst üste koyduğumuzda aradaki farkı görerek mesela burun sırtından ne kadar bir e, aşındırma yapılması lazım? Burun ucunun kaldırılması mı lazım, indirilmesi mi lazım, ileri mi çıkacak, bu ne kadar çıkacak? Bu hakikaten bize fikir verir ama aynısı olur anlamında değil. Ama en azından e, hedefin ya da en ideal e, amaçlanacak şeklin ne olduğunu ameliyattan önce bilmek, ameliyatta bizi daha hedefe yakın tutacaktır ve e, genellikle birçok e, tasarımdaki hedefler e, birebir tutturulur. Yani e, yüzde olarak belki yüzde seksen doksan oranında e, o sonuç alınır.
Burun estetiği gördüğümüz kadarıyla birçok aşamada gerçekleşiyor. Önce tasarlıyorsunuz, daha sonra ameliyat işlemine geçiyorsunuz. Peki bu tasarlamalarla ilgili sizden birkaç görüntü alabilir miyiz? Böyle bir uygulamanız var mı?
Tabii, e, örneğin e, şimdi ekrana aldığımız resmin Bir programla düzelttiğimiz haline dönüşümünü görüyorsunuz. Bir de işte önceki hali, bakınız bu hareketle burun sırtının biraz alındığı, burun ucunun biraz daha belirginleştiği, hafif kalktığı görülüyor. Benzer şekilde bu her hastaya yapılıyor. Yani buradaki burun kemerinin alınması, burun ucunun biraz kalkması veya fırlaklaşması en sık rastlanan problem olduğu için bunu gösteriyorum. Yoksa öndeki resmin, öndeki resimde burnun daraltılması, eğriliğin giderilmesi veya burun alt kısmının sarkıklığının giderilmesi, burun deliklerinin biraz kapatılması gibi şeylerin insana yakışıp yakışmadığı, çünkü bazı şeylerin ameliyatta geriye dönüşümü yoktur. Yani geriye dönüşüm olsa bile resimdeki kadar basit ve kolay olmaz. Onun için resimde bunu denemek, yakışmıyorsa yakışmayacağının bilinmesi, müdahalede öyle bir şeye yeltenmemesini, yeltenmemesi avantajını getirir. O nedenle biz onu ameliyat öncesi deneyerek, yanılarak, daha düzgününü yapmaya çalışarak bulduğumuzda ameliyatta bu nedenle hedeflenen resim ameliyathanede direkt zaten asılı olabiliyor. Hatta laptopumuzda ameliyathanede bizzat arada bir o resme dönüp bakarak gerekli değişiklikleri yapmaktayız.
Peki burun estetiği sonrasında hastalarda ne gibi şikayetler oluyor?
Burun estetiği ameliyatından sonra genellikle standart iyileşme periyodunun şikayetleri olur. Yani hastanın nefes yollarında şişliğe bağlı tıkanma beklenir. Bir miktar ağrısı olur ama burun ameliyatından sonra şiddetli bir ağrı, uzun süren bir şiddetli ağrı olmaz. Fakat hastayı görenler hakikaten hastanın biraz acı çektiğini, kötü durumda olduğunu düşünebilirler. Bunun sebebi de burnun gözlerin arasında olması ve göz kapaklarına bu şişliğin yayılması nedeniyle hastanın bir de yüzünün üzerinde duran, bu burun üzerinde duran alçının hastayı hakikaten biraz dramatik göstermesidir. Aslında hastanın durumu o kadar dramatik değildir. Genel durumu da o kadar bozulmaz. İyileşme aslında iyileşme de kısa sürede şişliklerin inmesiyle hızlı bir şekilde ilk dönemlerde olur. beş gün sonra göz kapaklarının şişlikleri oturur. Biz zaten o dönemde aşağı yukarı beşinci yedinci günlerde burun sırtındaki alçıyı alırız. Şişlikler indiği için alçı kolayca kendi kendine kalkacak durumdadır. Bir iki tane dikiş vardır burnun altında, onları alırız.
Ondan sonra e, ikinci bir hafta sadece flaster konur. Bu flasterin konmasının amacı burnun e, yer çekimine karşı biraz korunması, şişliğinin inmesi, bir de hastanın e, burnunda bir problem olduğunun etraf tarafından fark edilip hastaya e, travmadan korur aslında bu şekilde bu hastayı. Ve ikinci haftada böyle geçtikten sonra o bant alındığında hastamız e, normal işine dönebilir. E, hatta ameliyata dair e, bir belirti de pek fazla kalmamıştır. Ama biz biliriz ki bir iki ay süren bir burun ucu şişliğinin inmesi, burnun yumuşaması, daha zarif hale gelmesi gibi bir süreç vardır. Bu aşağı yukarı iki ay sürer. Yani müdahaleden sonra bir iki ay e, o dönemde çok belirgin bir e, şey kalmamış olsa da e, iyileşme devam edecektir.
Peki burun estetiği ile ilgili son olarak sizden ameliyat sonrasında dikkat edilmesi olan noktaları çok kısaca alabilir miyiz?
Tabii ki. Ameliyattan sonra en önemli şey darbeden korumaktır burnu. Zaten bunu biz alçıyı koyarak ilk, ilk günlerde bunu yapmaktayız. İkinci hafta bant konularak hasta nispeten bir miktar korunmuş olur. Bundan sonra bizim dikkat edeceğimiz, hastamıza söyleyeceğimiz şey mücadele sporlarını yapmamasıdır. Yani bir basketbol oyunu veya güreş gibi şeyler tavsiye edilmez. Ama bireysel sporlar, yani spor salonundaki çalışmalara dönülebilir. Yüzme serbesttir vesaire. Bir de gözlükle ilgili bir durum vardır. O biraz değişken. Yani burun kemiklerinin genişliği daraltıldıysa örneğin, kemiklerin yüzle birleştiği yerde bir ayrım, bir hareketlendirme yapıldığı için burun sırtına konacak o gözlüğün papuçları burun kemiklerini hafif baskılar aşağı doğru. İşte o dönemi biraz e, uzatmak lazım. Bu kemik kesisi yapılan kişilerde özetle beş altı ay gözlük takmamaları e, tavsiye edilir. Onun dışında yan duvarlara ciddi bir e, hareketlendirme verilmediyse e, bir ay sonra gözlük takılabilir.
Evet. Burun estetiği ile ilgili olarak vermiş olduğunuz bilgilere çok teşekkür ediyoruz.